Bir dakika. Bir ses var. Nereden geliyor bu? Bakayım. Bu defa siz ağlamıyorsunuz. Ee, a...
Parvati orada oturmuş neden ağlıyor?
Bu evde neler oluyor böyle? Ben yemin ederim daha iki dakika önce sevgiliydiler. İki muhabbet kuşu gibiydiler.
Şimdi ayrılmışlar. Aa, demek ayrılmak için birleşmiş bunlar. Bu kızın bir günü bile mutlu geçmiyor. Nasıl mutlu olsun ki? Yeğenim kızın hayatını tanıştıkları günden beri cehenneme çevirdi. Bayan Damyanti, bakın gözlerinizle gördünüz işte kız nasıl için için ağlıyor. Rudra'nın hatasını anlaması gerekiyor değil mi? Paro'nun değerini anlayamıyor. Siz gereğini yapın lütfen.
Siz işimi nasıl yapacağımı bana mı öğretiyorsunuz?
Hayır hayır, ben sadece size şunu göstermek istedim.
Sen yanıma geldin, bana gülümsedin. Ne güzel bir rüyaydı, birlikte gördük. Ve şimdi de kalbim uykuya dalamıyor. Ne yapsam ne, aramızda ne var? Ne yapsam ne, aramızda ne var? Böyle, aramızda ne var? Böyle.
Harika. Gerçek bir aşk hikayesi. Kızın gönlünü nasıl alıyor? Evet, sesi çok güzel değil belki ama ona şarkı söylüyor.
Parvati, özür dilerim. Sana bağırdığım için. Ağladığını görmeye İnan ki dayanamıyorum. Affet beni.
Artık yatalım mı?
Tamam.
Geliyorum. Yengem?
Rudra, sen hala yatmadın mı? Sivrisinekler mi? Merhem vereyim mi sana?
Hayır. Tek istediğim rahat uyumak. Size de tavsiye ederim. Yatın uyuyun.
Elimde değil. Hem hava çok nemli hem de içim çok huzursuz. Bunların hepsi uykunun düşmanı.
Yarın rahat edersiniz. Aslında bende atlara verilen sakinleştiricilerden de var.
Atlara mı dedin?
Evet. Kafanızda bir sürü at koşuyor değil mi? Dört nala hem de. Belki onlar uyurlarsa siz de uyursunuz. Başkalarına da rahat verirsiniz.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।